Arkadaşlar ee, ya hep reklam giriyor ya kardeşim. Heh. Arkadaşlar siz yokken ben bayağı bir kasıldım. seksen bir K veren şeyden aldım. Mitin gelmesine de bayağı az varmış ya. Hala karakter çalıp satıyorum. Neyse. Ya reklam. Evet arkadaşlar. Şimdi acaba hangisini satsam? Buna bir sonraki videoda karar vereceğim. Bu en az bilmiyorum yarım saatlik, bir saatlik video olabilir. Canınız sıkılıyorsa yarımlarda bırakabilirsiniz. Benim için sorun değil. Ama abone olursanız ya da beğenirseniz sevinirim. Şimdi acaba ne yapsam? Bir tık gelmesini bekliyorum. Miçe, Miçe'nin gelmesine bir, biraz az kalmış. Benim yüz elli beş milyonum vardı. Gittim buna doksan üç milyon verdim. otuz dört milyonum var. Evet. Bir de onun üzerine gittim bunu aldım. Şu e, iskelet arkada. İskelet arkadaşımızın. Şimdi, ya hayır. Evet. on iki milyon. Bu yirmi dokuz milyon. Neyse çok iyi kasıyor derken on iki milyonluk veren bir şey geldi de ben bunu alayım mı arkadaşlar? Bence almayayım yani çok iyi değil. Daha iyisi gelir. Nereden biliyorum? Yani nereden biliyoruz? <laughs> Daha iyisi gelebilir yalnız. Ben size söyleyeyim. Bu da anca yedi milyon yapmış. Bu on iki milyon, bu da iki milyon, bu altı milyon, dört milyon, yedi buçuk milyon. Bu otuz işlerde. Kanka biraz çay iç ya. Çok hızlı çalışıyorsun. Neyse. Kardeşim.
Oh my god.
Ya oğlum yeter. Tamam, kapı kilitle. Tamam biz gezelim.
Ah, o ya ama o ne? Nasıl? Ben sonsuzluğa gidiyorum. Evet arkadaşlar, hep birlikte sonsuzluğa gidiyoruz. Ya abi.
Ay o gün şeye çok güldüm. Bedi teyze.
Lan. Bir dakika. Ben şöyle yapsam.
Yapma bana karnıyarık diyor ya.
Tamam, bu sefer oldu bence.
Karnıyarık
Lütfen. Emeğimin boşa gitmesini istemiyorum.
Annesinin evinde çünkü Pekin ördeği mi?
Tamam, şu reklamlardan da çıkalım. Evet arkadaşlar. Tam emeğim gitmemiş. İyi. Emeğim gitmemiş. Lan. Ama oğlum sen otuz üç milyon falan ya. iki saat beklemem lazım şimdi. Neyse oğlum ya. Çok önemli. Oyun genelde bana böyle tralallara tralala yapıyor buradan. Şimdi onu çözeceğim. Çok sıkıcı ya. Aa, tralallara tralala yok. üç nokta dört milyon. bir milyon. Bayağı bir fark. Oğlum sal lan benim bir oğlum. Ya bebe. Kankacığım. Oğlum. Gel. Benim kopyamı almaya çalışıyor adam bak. Benim kopyam bile senden daha güçlü. En azından senin gibi hırsız değilim. Hadi bak. Oğlum. Kanka bırbır patatın burnunu ben bırbır patatın burnunu bir şeye benzettim ama. Tövbe tövbe. Al. Tamam. Beş hakkını ben bundan burada harcayayım. Benim beşim hakkım. Oğlum sınırsız mı lan bu? Neyse. Ben benim base'ime geçeceğim buradan. Gel kardeşim, geç benim base'ime. Sal beni. Benim base'im daha önemli. Evet arkadaşlar. Evet, hala kasıyor. Ne kadar güzel. Meme. Evet. Tamam.
Aga be. Hoppa. Hoppa. Hehe. Ne var onun içinde yapsa? Dur, benim sürem azalmıştı. Gel bakayım noob. Mikro Minokun. Bu nasıl isim be kardeş? Dur. Minokun. Minakan. Mina. Minamal. Hayır, Minomal. Aga be. Evet. O o o. Bu herkese bin basıyor. Ben her gördüğümde e, bunu alacağım. Evet. Hayır. Lütfen gitme. Arkadaşlar bu ne? İzleyeceğim sadece. Bir de paralıymış ki. Oğlum şal beni lan. Ya. Evet. Ben de şurada. A F K. Şaka şaka. Evet. Çalma. Sal ya. Sakin ol. Gel lan buraya. Gel gel gel. Ya oğlum. Ya bak. Neredesin? Gel. Seni ben salmam ki. Abi tam vururken reklam girmesi şaka mı? Evet şaka. Artık şaka olduğuna inanıyorum. Al. Salmıyorum ben de seni. yirmi dört milyon sekiz nokta dört abi. Adam fişek gibi kasıyor.
Oğlum bu otuz milyon falan yapsın. Hatta yüz milyon yapsın, yayını kapatacağım lan. Bak bu şu gördüğünüz Los Tralaleritos yüz bin, yüz milyon yapsın, video kapanacak. yüz milyon yapmasına daha çok var zaten ya. Yani daha bayağı bir var. Bayağı bekleyeceğiz. Ya hayır. Ben Coca-Cola içeceğim. Oh yeah. Çık kanka. Bir dakika. Oğlum bir vurma lan. Vurma oğlum. Tamam, daha saniyem var. Oh yeah. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamam. Oh yeah.
Beni de Zeynep'in suratına getiriyorlar.
otuz beş milyonum oldu birader. Ne ara kasıyor oğlum? Ne diyor? Ay bir adam var. Ne diyor oğlum bu diyor. Ben bugün videosunu izledim. Ee, şöyle diyor. Almanya sen nasıl bir ülkesin? Sende su yok falan filan diyor. Ondan sonra ayranlar, e, ayranlara bakıyor. E, bir aç yazıyor ayrandan. Ondan sonra götler yazıyor. Ondan sonra S K Y R yazıyor. Ondan sonra adam ne diyor oğlum diyor. Tabii bende TikTok var. Si, e, siz TikTok'a bakıyor musunuz bilmem ama ben bakıyorum, TikTok'ta karşıma çıktı. O adam çok komik ya.
O an ben
Ne diyor oğlum? Ondan sonra adam diyor ki ben bunu almam. Ben bunları almam oğlum. Ne diyor oğlum? İşte bunun gibi bir şey. Bak yüz milyon yapsın harbiden videoyu kapatacağım. Daha biraz daha sabredin. Daha var. Oğlum. Arkadaşlar Bahan ben Miremrem diye bir anomali var biliyor musunuz? Ben Miremrem. Neyse bende onun fotoğrafı var. Gördüğüm TikTok'ta gördüğüm mimlerin fotoğrafı, yani anomalilerin fotoğraflarını çekiyorum ben. Öyle bir huyum var. Lütfen sorgulamayın. Ya reklam bebek. Evet arkadaşlar. Base'imin açılmasına da kırk dört saniye var. O yüzden rahatız. Zigzag çizerek anomalilerin arasından geçen ben. Neyse. Oğlum ne ara kırk dokuz milyon yaptın? Neyse daha çok var. Bak bence bunun yüz milyon yapması bir on beş dakika ya da bir on beş ya da on üç on iki dakika falan sürer. Bilmem. Yani tabii bilmem yani. Hmm. Arkadaşlar ister abone atın, like atın. Umurumda değil. Ben öyle diğer YouTuber'lara benzemiyorum. Ben videomu yapıyorum, yolluyorum. Abone atacaksanız atın, like atacaksanız atın. Ama atarsanız sevinirim yani. Ben öyle YouTuber'lara benzemiyorum. Hani abone ol falan filan diye dileniyorlar ya. İşte ben o türden değilim kardeşim. İster abone ol, ister like at. Bana ne kanka. Sen istiyorsan zaten yaparsın. Ben de şunu.
Oğlum ya keşke Roblox oynayabilseydim. Şimdi Roblox orijinali var da ben Roblox tabii yükleyemedim için. Aslında yükleyebiliriz Happy Mod'la da benim telefonuma uymuyor. Happy Mod'dan yoksa yükleyebiliyoruz Roblox. Aga be, ben bunu gideceğim fakire vereceğim. Almak iste. Aa sattı. Neyse bana ne. Ben zaten sen zengin olmuşum. Kanka sen daha yeni mi on, on yedi milyon yapıyorsun oğlum? Yine mi? Yine mi ama? Ama bak. Oğlum abartma. Sen bunu nasıl aldın? Ben senden çalacağım bu arada kanka. Ee, yapacak bir şey yok ama onu almak zorundayım ben. Geldiği gibi de alacağım zaten. Abi kim bana bunu alma dedi ki? Gel. <laughs> Bir dakikada babası yok. Oğlum kaç veriyorsun? Kan altmış iki milyon mu? Ya abi. Neyse iyi iyi.
Kolay sindirim artı hafiflik içim.
Neyse. E. Bir dakika sen kaç milyonsun kanka? altmış oğlum çok ucuz lan. Ben yüz sekiz milyonluğa ayırıyorum paramı. Düşünün çok pahalı. Bra. Nereye? Şu üç yüz milyon yapsın videoyu kapatıyorum bak. Bu. Dur. E bak. E, Los Tralaleritos, Los Tralaleritos ve bu. Ne oğlum senin adın yok. Bunun adı gözükmüyor kanka. Bu turuncunun adı görün gözükmüyor da. Şu iki Los Tralaleritos yüz milyon ve şu yüz milyon yaparsa bu video kapanacak. Biraz abarttık gibi ama bana ne.
Kolay sindirim artı hafiflik içim.
Bu videoyu ben uzun çekeceğim. Zaten videonun en başında demiştim. Ben size söyleyeyim en az bir iki saat kanka. Bu da yeni beş milyon yaptı. Ben bunu satsam mı lan? Dursana. Ben bu... Oğlum satasım. Aa neden? Neyse kalsın. O da bir para veriyor zaten.
Şu iki bir, şu iki bir yüz milyon yapsın hele. E bu arada şu var. Mesela bu da yüz milyon olmadı. Atıyorum bu da yüz milyon olmadı. Bu yüz milyondan hala kasabilir. Yani direkt ben yüz milyon olunca ben parayı çekmeyeceğim. Bunların üç yüz milyon yapınca o paraları çekeceğim. Sonra da bir iki saat var.
Ama büyük kesiyorsun.
Ah. Bu. Ya ama reklamı. Reklam istemiyorum ben.
Evet, duymuyorum ben. Tam fiyata indirim
Bir dakika. Paralı ya. Bunlar da bot olduğu için bunları ücretsiz alabiliyor. Ya. Neyse bana ne, umurumda bile değil. Zaten bazen bir gidip ya bana bir daha vurursan var ya, sana böyle ben yüz kere vuracağım. Ondan sonra da öyle mal gibi öyle dolaşırsın. Hop. Kankacım yanlış yere gidiyorsun galiba. Oğlum lan beysi çalıyor mu? Sen ne? Çaldı lan. Oğlum yirmi kere. Evet. Oğlum yüz kere karşıma şu geldi. Aga be. Cappuccino Assassino. Yanlış. Tralalleritos tralala bu oğlum. Ya şaka oğlum ya. Cappuccino Assassino. Ballerina Cappuccino'yu bir kere bile görmedim. Gerçi bu yayında geçti diye hatırlıyorum ben. Bilmiyorum. beş dakika mı? Ne? Neyse. Videonun beşinci dakikasında geçti galiba. Oha, yirmi bir dakika çekmişim videoyu. Ah! Bileğimi vurdum oğlum.
Kolay sindirim artı hafiflik.
Kolay ne diyor oğlum? Ya si. Pardon, si değil. Çi çi. Kelimeleri karıştırmışım.
Bir an video gelecek diye ay reklam ya oğlum. Artık reklamdan korkmaya başladım oğlum. Ta oğlum bu yüz milyon yapacak bak. Bu yüz milyon yapsın, buradaki bütün paraları çekeceğim kanka. Sadece bunun yüz milyon yapması lazım. O yüzden bekleyeceğim. Bir dakika, bu ne? Ne bana ne ya? yirmi sekiz. yirmi beş kuruş veriyor. Oğlum. Aynen aynen. Ben niye vereyim ki? Ya da vereyim. Arkadaşlar lütfen sorgulamayın. Çok merak ettim diye aldım.
Belki kurban olursun ben yani.
Abi. Aa, reklam. Kardeşim niye reklam? Hadi kardeşim hadi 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 hadi. Oğlum hadi.
O senin şeyleri
Ve işte dur, süresiz olsun lütfen. Sen gel, ben seni geri satacağım zaten. Karakterimi alacağım, satacağım. Ya bu Oğlum! Ya bir şey verecek sandım ben de ya. Mal mı ya? Boşuna para verdi. Lan işte. Kardeşim ya. Bu da yeni otuz milyon yapmış. Böyle. Müzik nasıl? Bu da benim müziğim.
I have a level ten Merryhawk.
Çok kötü, bu da benim müziğim. Nasıl? Kötü değil mi? Osuruk sesli müzik.
Pek de işim olmuyor öyle yan doğru.
Anormal ve osuruk müzik ya.
Zaten olmasın sabahlar dinlesin.
Nah çalarsın. Oye oye. Oğlum mal mısın? Mal mısın? Mal mısın? Mal mısın? Mal mısın? Mal mısın? O zaman ge- Oğlum çete misiniz birader?
Allah biz yedik yıllarca.
Hadi. Hadi. Sen yüz milyon ya.
Bir çevirdi.
Sen yüz, sen bak sen yüz milyon yaparsan sana yüz bin T L. Tamam mı?
Bir çarptım yok. Şöyle
Sen yüz yap, ben sana iki yüz T L veririm. Sen hiç merak etme. iki yüz T L şüpheli. <laughs> Onu harbiden yüz mi? Devam etsem.
I have a level ten Nehop.
Kararımı değiştirdim. iki yüz milyon yapana kadar bekliyoruz. Oha. Buradaki toplam bir yüz seksen bin falan yok zaten. Param iki yüz milyon olunca gidelim. En iyisi bu bence. Ne dersiniz? Bence en iyisi bu. Tamam, o zaman ben buradaki paraları çekeyim. Evet, hemen iki yüz. <laughs> Yayını kapatmak zorundayım. Bir, bir, bir dakika daha süre veriyorum. Ama neden bu kadar çabuk oldu? Neyse. Oğlum ne ara oldu lan? <laughs> Oha. Dur gidip gelelim bari. Yani en azından biraz da böyle kasalım. Değil mi? Okey. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Bir de zaten Mustafa dedi. Beyler dedi, örümcek
Herkese bay bay. Buradan da bütün kardeşlerime selam, selamlar olsun. Hadi bay bay. Videomu kapatıyorum. Tabii. Birazcık da paramı alayım. Son para. Şimdi kapatacağım. Evet. Bay bay. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.